Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Ee, bugün Aurora oynayacağız orta koridorda. Aurora'yı kanala hiç videosunu atmadım diye hatırlıyorum. üç siteye düşmüş. Sikeceğim götünü ya. Teknik bir aksaklık oldu. Tekrar döndük. Trollüyor şerefsiz videomu. Oğlum sus la. Sus. iki dakika sus.
Gözümden yaş geldi.
La sus. İşte kahraman çok güçlü. Ee, bunu çekmeye çalışacağım ama Barış susarsa sizlere de anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince en iyi şekilde. Ee, karşımda da Harith var. Bayağı üstün matchup'ız. Onu yakaladığımızda kolayca tekleyebileceğiz. Estes'i de böyle dondurup canını falan aşağı indi. <laughs> La çocuk hareket yapma la yapma la yapma la. Allah Allah. Oğlum, oğlum bugün dayak yiyeceğim. Bak ha, dur. İki video çekeceğim. Harit'i şimdi dondurursak. <laughs> Oğlum sus ya. İşte e, oğlum dikkatim gitti. Ne atacağım anlatacağımı unuttum işte ya. Sus iki dakika sus sus. Şimdi kahramanın olayı şu şekilde. E, buzla dondurduğunda üzerine bir skill daha atarsanız kritik işiyor. O yüzden dondurduğunuzda kombonuz tutarsa çok ağır hasarı var. Bizimkiler güzel stun denemesi ve bizim jungle Moskov. Bu çocuk trolledi bu arada. Bunun main'inde Aurora vardı. Ben de Aurora videosu çekmeye girdim. Adam sen benim Aurora'mı gördün, Aurora aldın dedi. Öyle olunca da öyle olunca da sıkıntı oldu. Küstü, Moskov jungle yaptı. Ama elimden geldiğince taşıtmaya çalışacağım. Estes'i burada yakalarsak bir şeyler deneyeceğim. Estes damage yemedi bu arada. Flash'la çıkarız sanırım. Ya bizimki arada kaldı. Valla Moskov Jungle'da bir şeyler yapabilmesi bayağı zor. Karşıda C C de var, Slow da var. Roger onu deşecek. Beatrix onu artık ne yapacak söylemiyorum bile. Beatrix bütün kule plate'ini de almış. Biraz işler iyi gitmiyor ama çalışacağız bakalım bir şeyler yapmaya.
Ultim döndü aslında. Brody şöyle hafif önden satıyormuş gibi gösterse. Bu şekilde aynen. Ben de dondursam bir de kar şeyi atsam. Tamamdır. Bu iş bu kadar. Ama kulede plate kalmadı. Oyun bitmiş gibi. Gel la bari plate kas buradan. Sen de düzelirsin en azından. Harith gelmiş. Ultisini de yanlış tarafa açtı. Eğer benim üzerime doğru açsaydı sıkıntı yaşayabilirdim. Roger da bana dalsa ölürdüm. Şeyi kes. Ee, Brody seçti gözüne. Brody de onu killedi koçum benim. Hadi Selena, güzel bir stun bekliyorum. Çok güzel ama pek bir şey yapamayacağım. Şöyle üçünü dondurmaya çalışalım. Çok güzel attım. Harika ama damage yok takımda. Bu arada bu kahramanı benim planım dolaşta oynamaktı. Sonradan bana sen dolaş alma dediler. Öyle olunca ben de almadım. Bayağı hoşuma gitti aslında. Sanırım ben bu kahramanı böyle pikler uygun bul- oldukça alırım. Çünkü çok fazla pozisyon oluşturabiliyor. Bayağı hoşuma gitti. Oynaması zevkli. Harith buradan geçerse bir şeyler yaparız ama Beatrix'i de bekleyebiliriz üst çalıda. Beatrix'i beklememiz bir tık daha mantıklı olacak. Bizi görmezse sıkıntı yok. Adamı buradaymış bir an zaten ben ses duydum, Roger'ın sesini. Ayıkmıştım orada olduğunu ama onun beni gördüğünü düşünmüyordum. Moskov'u yine kestiler abi. Moskov kaç oldu? Oh, Brody de öldü. Selena ölecek mi bari? Güzel oynadı Selena. Hadi koçum. Kesemedik. Yani elimden geleni yapacağım bu maç ama bizim çocuklar bayağı eziliyor her lane'de. Top lane kötü durumda, bot lane kötü durumda. Jungle çok kötü durumda. Nereden toplayacağız bunu bilmiyorum. Biraz sıkıntılı bir maç süreci. Çok güzel dürttü. Şöyle ultiyle bir şeyler yapsam. Güzel, onu kestim. Ama Kaykay var. Kaykay kurtarır belki. Bayağı garip oynuyor rakip de aslında. Çok iyi değil. Ama bizimkiler daha kötü. Çok güzel. Ölecektim az daha eğer burada Roger'ı skill'le tutmasaydım. Oğlum bana sataşma ya. Sataşma lan bana.
Sen kesiyor mu buraları?
Yok kesmiyorum da sataşma bana işte. Video çekeceğim şurada iki dakika.
Al işte amına koyayım, ölmüşüm burada da. Sikeceğim çocuk seni, dur yerinde. Allah Allah. Allah Allah. Barış yandan bir şeyler hareket yapıyor. Kaş göz kırpıyor. Ne bileyim telefondan ışık açıyor. Değişik değişik hareketler yapıyor, anlamadım onu da ya. Hadi la Xborg. Helal koçum benim. Şu tapta bir şeyler yapar mıyız? Gidiyorum da. Hadi onu kesek. Helal Selena. Xborg'u şöyle slow verirsem kurtarırım demiştim ama olmadı. Oynaması bu arada bayağı zevkliymiş bu kahraman. Özellikle böyle gidiyorsun, donduruyorsun, adam çaresiz kalıyor ya. O an çok harika oluyor. Tabii o adam için olmuyor ama bizim için oluyor. Eğlenceli. Maçı belki kazanırız ama şöyle bir muhabbet var bu maçın. Moskova bakıyor. Adam akıllı bir yerlerde girerse kazanırız. Girmezse kaybetmemiz garanti gibi duruyor. Selena şöyle iki üç stun tuttursa aslında bir şeyler yaparız. Çok güzel. Turtle keşke bizde kalsaydı. Abi Roger'daki damage'e bir bakar mısınız ya? Normal değil anasını satayım. Tek atıyor. Adam da öldü. Sıra bizde. Kaçıyoruz. İyi kaçabildik bari. Xborg'u araya aldılar. Free bir kill güzel, severiz. X, Xborg diyorum, çok pardon. Moskov Beatrix'in hayatını kurtardı. Kesecektik yoksa. Koçum benim seviyor böyle şeyleri. Çalıya doğru gireceğim birazdan. Oynarız birlikte. Süper, on numara. Ama eksik ya. Şu an bizimkiler yapmıyor bir şey. Benim tuttuğumu kesiyorlar. Tuttuğumu kesiyorlar veya beni kovalarlarken arkada bir kişi kalırsa onu kesiyorlar. Bir şeyler katmaları lazım kazanmamız için. Bekliyoruz bakalım. Buradan biri geçerse Selena'ya doğru saldırmak. Beatrix'i tekleyebilir miyiz acaba?
Tüh. E, buzdayken skill shot'ı yemedi. Orada skill atmıştım ama bazen iptal oluyor skill üzerine atsam da. Bir değişik muhabbeti var benim diğer telefonun. Orada iptal oldu. Botta durumlar çok kötü. Adamlar base'e girmiş. Kafasına kar topu attım ama bir boka yaramadı açıkçası. Adam kill'de eşitiz çünkü tutuyorum. Tuttuğumu kesiyorlar. Ama baksana oyunda kule yok kule. Şimdi de Lord alacaklar. O Lord'a kadar gitmem çok zor. Lord'u nasıl alacağım bilmiyorum. Bizim çocuklar bayağı sıkıntılı. Xbox şöyle gitsin diyecektim. Estes almış bile. Yapacak bir şey yok oraya. Eğer adam akıllı bir def atarsak, satmazlarsa, ölmezlerse maçı kazanırız. Ki bunu yapacaklar mı bilmiyorum. Xbox yaptı şovunu ama yapacağım bir şey yok oraya. E, Selena ne yapıyor? Selena da arada kaldı. Vallahi Lord'u bu tarafa çekersek sadece kazanabiliriz. Öbür taraf bunu keseriz. Böyle yani ilk maçımız. İkinci maça geçelim. İkinci maçta konuşuruz. Hem bir de Barış çok fena trollüyor. Onu bir halledeyim ben. Diğer maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İkinci maçtan selamlar. Ee, bu sefer yine Aurora oynuyoruz. Video başlamadan önce birkaç bir şey söyleyeceğim. Eğer videoları, içerikleri beğeniyorsanız e, like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, e, yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Karşımda da Chou A D var. A D Chou benim yarı canımı aldı. Çok kötü oldu. Ama saçma bir şekilde yenilenmesine bastı. Bu benim işime gelecek bir tık. Bakalım laning'de ne yapabileceğiz ona karşı. İlk seviyede çalıda yakalayabildiği için dürttü. Onun dışında ben onu çok rahat keserim zaten. A D Chou adam akıllı da pozisyon beklersem benim skill'lerim öyle kolay kolay da doşlayamayacak. Ve Franco da var lane'de. Çok fazla C C'miz var. Onu çok rahat bir şekilde kesebiliriz. Yalnız Granger'a doğru hafif bir zorluyor.
Güzel, sıkıntı yok gibi şu an. Bu şekilde salak saçma atarsa ikinci skill'ini yakalarız onu. Yalnız Franco bir tık yanlış oynadı. Bayağı dürttük. Muhtemelen mid'e ittikten sonra base atacaktır. Hatta geçer mi diye bekliyorum birisi. Franco birini çekerse de adam akıllı bir şeyler yapabiliriz. Şöyle etrafın görüşünü alalım. Mid'i itelim Franco'yla da. Güzel. Botta bir fight var gibi. Oraya doğru yetişmeye çalışacağım. Hadi çocuklar. Tüh. Hadi çek bakalım. Ee, hiçbir şey yapamadık. Chou buradaymış. Bak gel. Tık. Vur bir tane de. Harikasın. Chou'nun flash'ı hala hazırda bekliyor. Onu unutmayalım. O dört olduğunda da beni inseklerse bir tık sıkıntıya girmiş olabilirim. Burada Bane Turtle alıyor hadi. Alamadı. Olsun. Zaten çarpı da yokmuş. Çok güzel. Kaja geliyorum. Paquito'ya doğru bir oyun yaparız. Harika. Kaçmazdı sanırım. Çok güzel. İşte bu kadar. Buradaki plaketi biraz kasabiliriz dostlarım. Şöyle vuralım. Gel Kaja lan. Bez mi atacaksın? İyi, ben alırım gold. Oh yüz gold. Oh yüz otuz gold. Mid'e doğru dönelim. Geliyorum. Durum şu an iyi. Takım ruhu teslim etmiyor rakibe geçen maçki gibi. Biraz daha akıllı bir takım geldi. Mid'i itip geleceğim. Chou mid minyonlarını hem kaybedecek. Bir kişi öldü ama Chou'yu bekleyebiliriz şöyle. Gelir mi acaba bilmiyorum. Şu şekilde dondurdum. İkinci skill de attım. <clears throat> Bir daha vurdum. Hadi. Tüh, kaçtı ama minyonları kaçırdı sonuç olarak. Okey. Mid'i itip Paquito'ya doğru döneceğim bu arada. Vur kankam. Paquito bize doğru geldi aslında. Overat ne yapıyor? Heh, işte böyle yaparlarsa, geçen maçki gibi böyle değişik değişik şov yaparlarsa kazanamayız. O yüzden dikkatli olmamız gerekecek tüm maç süreci boyunca. Taptaki adamı bir tur daha kesebiliriz. Bize ziyarete gelmişti. İadeyi ziyaret yapalım ona bir. Yaklaştım. Tık. bir, iki, üç. Vur kanka sen de. İşte bu kadar ya. Bane de geliyor yalnız arkadan. Ona bir tık dikkat edelim.
Ben çıkıyorum. Kaja orada Bane var. Dikkat et. Chumi'de karşı çok iyi oldu bu arada Aurora. İkinci item akıllı asa alıyorum. Biraz ee, büyü direnci çıkabilirler ki rakibe de uygun olarak gözüküyor. İkinci item akıllı asa alacağım bu maç. Bot lane şovunu yapıyor yine. Aurora zaten biraz oynayışı garipti, o yüzden ona doğru hiç gitmeye bile gerek yok. Bu çocuk bir değişik oynuyor. Dodge atacak gibi oynuyor ama atamıyor da. O yüzden ne yaptığını anlamıyorum. Rafael burada. Gelene böyle vuracağız. Gelene bir K, gelene bir K. Eskisi gibi de değil Aurora zaten sürekli pasifi de hızlıca dönebiliyor. Botta bir fight var. Gelmeye çalışacağım. Ama oraya girip ne yaparım ki? Sadece öyle izleriz. Yapacak bir şey yok. Şuradan midin gitmemesi gerekiyor aslında. Deneyelim. Gidecek gibi duruyor ama. Güzel. Paquito flash attı. Mid kule gitti abi, ben ne yapayım buraya. Yine geçen maçki muhabbete döndü. Adam Aurora'da maçın anasını sattı bu sefer de. Ama ben çok geride değilim. Kaja da A F K sanırım. Aynen. Umarım geri gelir. Geldi, güzel. Uh, iki maçtır aynı muhabbet, yemin ediyorum. Adam adam yapsak sen öyle bir şey vardı. Tapta güzel bir alan çıkar mı diye bir bakalım. Yapacak. Of. Çok iyi sektirdi. Güzel. En azından kuleyi koruduk da. Abi arkada Franco geliyor. Nasıl yiyebiliyorlar? Ne yapıyorlar? Of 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 of. Herkes şovunu yapıyor. Baksana şuraya. Hadi çek onu. Helal lan sana. Bir tane de ben vururum. Çok güzel. Böyle böyle bir şeyler yapacağız gibi gözüküyor.
Beatrix bayağı önde. Hadi ök. Hadi bir iki. Süper. Süper. Bu kill bizim için çok iyi oldu. Çünkü Beatrix gördüğünüz üzere dört sıfırdı. dört sıfır bir durumdaki adamı kesmek, hele biz de gerideyiz. Onun vereceği gold ve zamanla, e, bayağı öne geçmiş olduk. Daha fazla birilerini tekleyebileceğiz. Ama Overall sürekli ölüyor. Sürekli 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 durdurak bilmiyor. Neden bilmiyor acaba? Bakın burada pusalım. Getir oğlum. Getir getir. Hop bir iki üç. Süper. Rafael ultiyi de aldık. Oynarız yine. Adam akıllı bir şeyler yaparsak. Beyin geliyor. Donduralım onu. Dondurmasaydım Kaja ölecekti. Üzerine beyni de çekti ama. Git ulan manyak. Kaçabildim. Şimdi geri döndüğümde yine fightlamaya devam edeceğiz. Adam akıllı bir fight atarsak maçı kesin kazanırız. Ama takımdakilerin durumu görmüyor musunuz? bir altı ağır altı var. yedi kill var, altısı benden çıktı. Biraz işbaşı yapmak gerekecek gibi gözüküyor maç üzerinde. Hadi oğlum geç buradan bir. Of ya, kendimi gösterdim. Paquito'ya dönelim. Süper. Kel Aural'da kaldı bir de. İyi oldu onun için. Bunu da oynarız. Vurun ona. Çok güzel. Teker teker indireceğiz böyle. Bunu da tut. Tut. Süper. Devam et oğlum. Ölme ama ona, aman diyeyim. Bunu da şey yaparız. Tam bunu da oynarız. Çok güzel. Bu kadar. Bu kadar. Midi aç. Midi aç. Bir de Lord yapabiliriz aslında. Ben etrafın güvenliğini sağlarım size. Umarım Paquito saldırır. Süper. Buna da oynarız. Buna da oynarız. Şöyle. Çok güzel. Hadi, hadi, hadi. İşte bu kadar ya. Aurora böyle oynanır. Lord yapıyor bizim çocuk da. Süper. Bir de minyonları alayım bari. Ya, Lord ölecek lan.
Ben bu senaryoyu bir yerden hatırlıyorum. <laughs> Skill'ler dönsün. Beyne de oynarız da direkt çarp attı. Birini yakalamam lazım yine uyanıklık yapıp. Buradan Beatrix farm almaya falan giderse önünü kesip keseriz. Gitmezse de yapacak bir şey yok. Açsın o kuleleri. Sanırım buradan biri geçmeyecek. Şu tarafta bekleyeyim. Flash atsam şu an keseceğim ama şöyle de yakalarız sanırım. Biraz değişik oldu ama kestik sonuç olarak. Güzel. Beynin ultisi yok. Bunu da tutun. Hadi. Ah be, az kalmıştı. Getir. Çok iyi. Franco arkaya doğru attı sanırım hook. on altı kill var, on dördü benden. Ha, şunun önünü keseriz, yaparız bir şeyler. Bunda büyü direnci var, yedi hasar çok az. Kes onu. Yok muydu ultin ya? Şu da şu tarafta. Harikasınız. Büyü nüfuzuna ihtiyacım var. Yoksa hepsi büyü direnci abanıyor. Hasar çıkmayacak benden. Buna flash atsam dip canı kalır. Beatrix'e atsam keserim ama ben de öleceğim. O yüzden burada beklemek bir tık daha mantıklı benim için şu an. Kaja biraz önde kaldı. Yardıma gideyim. Çok güzel. Tüh, çekebilseydi keşke. Bir oyun yapmaları gerekiyor şu an. Bir oyun ya. Sadece şöyle bir oyun lazım. Beatrix tutacaktım az daha. Güzel. Çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Ama Bane ve Beatrix'in ultisi birleştiğinde bütün minyonlar ölüyor.
Kaja. Of, çok kötü fightlıyoruz şu an. Şurada bir şeyler yapacağım. Vur oğlum. Tamam. Lan yine dönüp dolaşıp yapıyoruz hareketimizi de. Bana kalmadı, bir base atalım. Taptan oldu. Helal la Uralt. Artık kasınca işe yaramaya başladı. Ama öldü yine karşılığında. Kaç kere öldü bu? dokuz oldu. Yolculuk uzun galiba. Yolculuk uzun. Uralt, yolculuk uzun. Burada bekleyeceğiz şimdi. Biri gelecek. Onu tekleyeceğiz. altı saniye. beş, dört, üç, iki, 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 iki. Şu sesi duydum. Allah, Allah. Öldük. Bizimki ne yapacak? Planım bu şekilde değildi. Planım herkesi kesmekti ama olmadı. Kaja kaç lan? Kaçar mı lan? Kaçar mı adamı avlarlar vallahi. Affetmiyorlar. Granger Allah'tan vuruyor şu an biraz da olsa ya. Franco ne yapıyor böyle? Tank amblem girdiğinden yürüyemiyor bile. Kendini kaldıramıyor. Yalnız Lord giderse işimiz zor. Hadi koçlar. Hadi ko- çok iyi çekti. Tara. Vur bir iki tane de. Auralt arkadan gir artık la, ultin hazır anasını satayım hadi. Çok iyisin. Hadi bir Lord. Hadi Lord. Çarpını neden şimdi attın? Lord. Abi Franco aldı Lord'u. T. Harbi T. Şöyle Beatrix'i bir kessem. Rafael de yanında. Neden Granger on saniye erkenden attı o çarpı acaba? Şöyle vursak böyle. Birlikte gidiyoruz. Kardan adam yapsak sen nereye gidiyorsun? Hedef tahtası bum. Şimdi full build oldum. Yalnız tehlikeli bir oyuncu karşıdaki yaşayan. Dodge'larsa bütün combo gidecek boşa. Şöyle vur. Hadi la sen de vur. Tüh kaçalım, bir şeyim kalmadı. Yine anasını satayım. Yine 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 bir şeyler oluyor ya. Yine çok fazla gıcık ettiler. Hem Barış etti hem de maçtakiler beni yine etti.
Yapar mıyız bir şey? Oğlum adam artık. Öh. Hadi. Gerçek. Of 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 of. O damage neydi? Direkt tek yedi ikisi de. Çok iyi vurduk. Of çok iyisin lan. Adamlar başladı oynamaya. Hadi bitirelim. Bitirelim artık. Bitirelim adam akıllı. Bak üç kişi ölü. Ultim dönüyor. Beyne bir tutsam hayatı kapanacak. Hadi. Şöyle. Lan hafif bir ölüş yaptık ama köpek ölüşü. Hadi be. Güzel maç bitti. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kardan adam yapsak senle.